dünyadan bir dua ile ayrıldı. Helal etmiyorum. Şahsımı değil, milletimi bu hale getirenlere hakkımı helal etmiyorum. Beni, benim için lif lif yolsalar, cımbız cımbız zerrelerimi koparsalar, sarayımı yaksalar, hanım hanımı Hanedanımı söndürseler, çoluğumu gözümün önünde parçalasalar helal ederdim de. Sevgilinin yolunda yürüdüğüm için beni bu hale getiren ve milletimi ateşe atan insanlara hakkımı helal etmem. Allah'ım, mukaddes isimlerine kurban olduğum Allah'ım. Ya Hadi bana Kızıl Sultan adını takan ve devrilmem için ellerinden geleni yapan Ermenileri, şimdi beni parçalatıyorsun. Bu cellatları da kim bilir kimlere parçalatacaksın. Fakat ya Rahman, adaletinle tecelli edersen hepimiz kül olur. Bize acı, Resulünün sevgilinin, kainatın efendisi nurunu kaybeder gibi olduğu için bu hale gelen millete rahmetinle, fazlınla, lütfunla tecelli et. Ya Kadir, kundaktaki yavruyu almış kaçıran leş kuşunu düşürüp çocuğu kurtarmak ancak senin kudretine sığabilir. eş kuşlarının gagasında kundak çocuğuna dönen milletimi kurtar Allah'ım. Ya Mabu! Ömrümde tek vakit farz namazı kaçırdığımı hatırlamıyorum. Ama tek vakit namazım olduğunu iddiaya da nefsimde kuvvet bulamam. Huzurunda eğileceğime kas katı kalıyor. Ve duada ruh teslim edeceğime ...yatağımda kıvranıyor. Sana kulluk gösteremeyen... ...bu kulunu affet Allah'ım. Eğer... ...yılları tesbih dizisince süren... ...hükümdarlığımda... ...seni bir kere anabildim... ...Resulüne bir kez bağlanabildimse... ...duamı... ...o bir kere... ...ve bir an yüzü suyu hürmetine kabul et. Ya Sübhan şu titrek elleri kıyamet gününde sana ümmetim, ümmetim diye yalvaracak olan Habibinin eteğinde şimdi milletim, milletim diye dilenen bu ihtiyarın duasını geri çevirme. Milletimi evvela basubadel mevtsiz bir ölümle yok etmeye götüren sahte kurtarıcılar ve sahte kurtuluşlardan kurtar ve ona bir gün gerçek kurtarıcıları, gerçek kurtuluşu nasip eyle. Benim artık ne bu dünya gözüyle ki? görebileceğim hiçbir saadet ne? ümidim kalmadı. Çok Bari felaketi çok olsun çok bana iyi. daha fazla gösterme göster Allah. In. Ayakta duramaz haldeyim. Vadem ne gün dolu. Akademiyanın teze proyektörü ya. Bu belgesel burada bitti. Amma türkünü çıxarma, cavab qaytarma de. İndi mətlubu gələbisi mənə.